Ehli kitap, yani kendisine kitap verilen insanlar, Yahudi ve Hristiyanlar. Arkadaşlar bunların aslı Müslümandırlar. Allah'ın bir tane dini vardır, İslam. İkinci bir din yok. <coughs> İnne dine indallah el İslam. Allah katında tek bir din vardır. Yegane bir din vardır. O da İslam'dır. Ancak bu din <clears throat> demin Hazreti Adem'e on sayfa yeter. Hayat ne kadar ki, değil mi? Ayrıntılar yok. Karışıklık yok. on sayfa yeter demiştik. İnsanın böyle tarihi gelişimi, işte ona <clears throat> tekamül derdik biz. Şimdi evrim diyorlar değil mi? Evrile evrile, gelişe gelişe hayat daha böyle bir rafine hale geliyor. Allahu Teala da bu gelişim süresince insanlara dini tamamlıyor. Yani ilaveler yapıyor. İhtiyaca göre yeni kanunlar gönderiyor. En son peygamberde artık son ayeti kerime olduğu da söylenir. El yevm, Peygamberimiz Arafat'tadır değil mi? Veda haccındadır. Bugün ekmeltu lekum dinekum, sizin dininizi ikmal ettim, kemale erdirdim. Ve raditu lekumul İslam'e dinen, din olarak size İslam'dan razı oldum. Arada bir ayeti unutmuşuz. Ve etmemtu ni'meti ve etmemtu aleykum nimeti. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi kemale erdirdim. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Bu çok önemlidir. Üstünüzdeki nimetimi tamamladım. Bundan evvelki kelamlar, dinler demek ki bir binanın tuğlaları üst üste konuyor, yükseliyor. Kur'an'la tavan artık oturtuluyor. Nimet tamamlamış oluyor. Ve radîtu lekumul İslam'e dinen, sizin için İslam'dan razıyım. Ta başından bu hale ve bundan sonra kıyamete kadar bir tane din vardır zaten. Ancak o peygamber efendilerimizin sağlığında karşı gelenler olduğu gibi inananlar da aradan zaman geçtikçe dinden unutmalar oldu, bozuntular oldu, kötü alimlerin elinde ayetler yanlış yorumlandı, tefsir edildi derken din tahrif edildi. Yani şekli, maddi ve manevi bozuntuya uğradılar. Yani Allah'ın ayetlerini şeklen de bozuyorlardı. Üzerini kapatıyor ayeti, işine gelen yeri okuyor, işine gelmeyen yeri okumadıkları da oluyordu. Bilerek de böyle yapıyorlardı. Bilmeden de öyle. Çünkü o zamanlar yazı yok, matbaa yok, efendim bu kadar eğitim yok. Ezberlemesi çok uzun. Çünkü bir gerçek daha var. Kur'an-ı Kerim'in dışındaki bütün kitaplar defatan, yani bir defasında indirilmişti. Ezberlemesi tabi daha zor oluyordu. Kur'an-ı Kerim bildiğiniz gibi yirmi iki yıl içinde, Hicri belki yılda yirmi üç yılda denilir.
indirilmiştir. Parça parça, zaman zemin gerektirdikçe, soru soruldukça, ihtiyaç duyuldukça hep ayetler indiriliyordu. Aynı zamanda da ezberlikle beraber yazılıyordu da Kur'an-ı Kerim. Bir de Cenab-ı Allah vaat etmişti tabi. Kur'an-ı Kerim'i biz indirdiğimiz gibi kıyamete kadar biz onu koruyacağız diye Cenab-ı Allah'ın koruması altındadır. Şimdi bu ehli kitap Cenab-ı Allah'ın her ne kadar da tahrif olursa bile ellerinde kalan kitaplar, ellerinde kalan kitaplar Allah'ın indirdiği kitabın aynısı değildi. Yazı malzemesi şundan bundan, işte rivayetler kitap şeklindeydi. Şu anda bile İncil'e bakıyoruz değil mi? Hazreti İsa'nın hayat hikayesi gibi bir siyer kitabıdır yani. Zaten kendileri de söylüyorlar. En son bir tartışmada dinliyorduk papazları. Biz şunu kabul ediyoruz diyorlar. Yani bu elimizdeki kitap müjde, yani İncil müjde demektir zaten. Müjde diye basıyorlar şimdi. Bu kitap sizinki gibi, sizin dediğiniz gibi Cenab-ı Allah'tan indirilmiş şekliyle değildir. Çünkü bir kere ana dili yok. Kitaplar İbranice indirilmişse bu kitaplar İbranice nüshaları yok. Yani bu kitabı, bu kitaplar Allah'ın kelamı, bizzat kendi sözü değil, o kelamın insanların beyinlerinde anlaşılır şekle getirilmesidir. Yani kelimeler Cenab-ı Allah'ın değilse de fikirler ondan bize intikal edenlerdir. Yoksa bu kitabın Allah'ın bizzat doğrudan sözü değil ama onun sözünün hülasası ne demek istediği burada yazılıdır diyorlar. Bunu kabul böyle söylüyorlar.
Tefsiri gibi mi yani hocam?
<clears throat> Yani akıllarında kalanı yazmışlar. Öyleyse kendilerine kitap verilen insanların Kur'an-ı Kerim'i anlama hususunda diğerlerine göre zihnen daha yakın, daha yatkın olmaları lazım. Fakat Kur'an-ı Kerim onu öyle beyan buyuruyor Bakara suresinde. Haseden min indi enfusihim, içlerindeki hasetten dolayı eyvah bizden gitti. Bu bir işte devlet Yahudilerdeydi hep kitaplar, dinler. Hakikaten de Hazreti İbrahim'in iki oğlundan diğer peygamberler gelmiş. Başka peygamberler de vardır muhakkak da bizim Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz bu. Hazreti İsmail'den peygamberimiz, diğer oğlu İshak'tan da Yakup, Yusuf vesaire, Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti İsa, Beni İsrail'den böyle peygamberler geliyor. E şimdi bir Arap'tan geldi diyor. Onun da dedesi Hazreti İbrahim gelse ama Arap'tan geldi ve bu devlet, bu saltanat Araplara geçecek diyor. Ve kafasız adam, sen Müslüman olursan Beni İsrail olmakla beraber sen de Müslüman olursun ve sen de kalmış olur. Bunu hesaplamıyor.
Bugün Yahudilerde böyle bir zihniyet var. Yehova yani tanrıları kendilerinindir. Başkalarının tanrısı değildir. Özel tanrılarıdır. Kur'an-ı Kerim'de de bu düşünceler anlatılıyor değil mi? Nahnu abnaullah ve ahibbauh. Biz Allah'ın çocukları ve ahbaplarıyız, sevdikleriyiz. Len temessenen naru illa eyyamen ma'dude. Sayılı günler hariç bize cehennem dokunmayacak, biz yanmayacağız. Bu eşekler yanacak diyor. <laughs> Diğer insanları Yahudilere hizmet etmek için Allah'ın yarattığı eşekler kabul ediyorlar yani. Onun için ahirette ceza görmedikleri, görmeyeceklerine inandıkları için, her yaptığımız yanımızda kar kalır diye inandıkları için bu kadar zalim oluyorlar. Yoksa insan Allah'tan korkar yani. Velhasıl sözü şuraya getirmek için ehli kitap dedik. Ehli kitabın Müslüman olabilmesi için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak tanıp iman etmesi, Hazreti Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna iman etmesi lazım. Asgarisi imandır. Amel edip etmemesi ayrı bir konu. Çünkü biz geçmişte amel, amel imandan bir cüz değildir demiştik değil mi? Yani bir adam Müslüman olur da İslam'ın bütün emirlerini yerine getirmeyebilir, günah işleyebilir. Demek ki ehli kitabın Müslüman sayılabilmesi için, cennete gidebilmesi için ne yapması lazım? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber kabullenmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kitabı olduğuna iman etmesi lazım. E, kitaba iman edip de içindeki içeriğini, muhtevasını, içinde yazılan emir ve yasakları kabullenmemek, etmemesi lazım. Şimdi böyle olmadığı halde sırf işte biz Müslümanları da bir hak din kabul ediyoruz derse bir insan, yani Kur'an-ı Kerim'in içinde anlattığı şeriatı kabul etmezse, ibadetlerini kabul etmezse bu da bir kabul sayılmaz. Son zamanlarda bu çok konuşuluyor. Süleyman Ateş hocamız kulakları çınlasın. Babanızın malı bu cennet Yahudi Hristiyanı sokuyorsunuz diye kızıyor Müslümanlara. <laughs> Allah Celle Celaluhu hepimize de hidayet nasip eylesin. Ayaklarımızı kaydırmasın inşallah. Yazmış olduğu güzel tefsirinin içerisine bu tür cümleleri de ulu orta yerli yersiz de koymuş maalesef. Yahudi ve Hristiyanlar da cennete gidecek diyorlar yani. Biz de en azından böyle söylüyoruz. Hocamızın bu husustaki sözü çok enteresandır. Buraya koyması iyi olmuş. Buna göre ehli kitabın mümin olarak nitelenebilmesi için Hazreti Peygamber'i ve Kur'an'ın hükümlerini benimsemesi gerekmektedir. İfadeye dikkat ediyor musunuz? Kur'an'ı demiyor. Kur'an'ın hükümlerini. Çünkü Kur'an'ın kitap olduğunu inandım demek yetmiyor. Peki Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki içeriğini, o emir ve yasaklarını da kabul ediyor musun?
Bırak sen Yahudi ve Hristiyanı, ben Müslümanım diyen bir insan, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde anlatılan o içeriği değil mi? O emir ve yasakları, o hükümleri, o şeriatı <clears throat> kabul etmezse, Müslümanım dese bile kafir olur ya. Çağın hastalığı budur arkadaşlar. Çağın hastalığı, Allah'a iman ediyoruz, peygambere iman ediyoruz ama özel hayatımızı bildiğimiz gibi yaşarız. Bize bir hayat dayatmayın. Yaşama biçimimize karışmayın. Daha ileri gidiyorlar. İşte kendilerini sekülerist, din dışı bir hayat yaşamak ya da laiklik adı altında Allah yarattıysa yarattı, otursun gökte, benim hayatıma karışmasın diyor. Ne bu? Çağın hastalığı, bu tür insanları ayetlerle, hadislerle ikaz etmemiz lazım. Allah'ın kitabını kabullenmeyiz ya da o kitaptan bir ayeti olsun inkar ediş, İslam inançlarına ters düşer. Daha evvelki derslerimizde görmüştük. Müslüman olmakla beraber Müslümanlığı devam edip ölebilmek için Kur'an'dan hiçbir ayeti inkar etmeme, alay etmeme, hakaret etmeme, çirkin bulmama gibi sorumluluklarımız var. Bugün yeri geldiğinde belki söyleriz, zamanımız olursa söyleyemeyebiliriz. Kur'an'a saygılı olmak lazım. Öpüp başa koymak diyaneten iyidir. Kötü bir şey denmez. Kur'an'da öpme yoktur derler bazıları. <laughs> Evet, Kur'an-ı Kerim'de ben okumaya açtığınız zaman öpüp başınıza koyun diye bir emir yok. Ne var? İstiaze var. Şeytanın şerrinden Allah'a sığının. Besmele zaten her zaman gerekir. Öpüp başa koyun diye bir emir yok. Fakat öpülse ve başa konsa diyaneten güzel olur. Kötü bir şey olmaz. Ama kitabı tutup fırlatmak, pis yerlere atmak, üzerine çıkıp çiğnemek, meydanlarda toplayıp ateşe vermek insanı dinden çıkarır. İstediği kadar ben de Müslümanım desin. Bu gibi olaylar size bir şeyler hatırlatıyor mu?